Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem İzeşteka el abdül muslim. Bu defa Müslüman kul. Evet, mümin kul, Müslüman kul belirtiyor. Yani rıza gösteren gene ona işaret. Kâlallahu Teala, Allahu Teala Hazretleri lillezîne yektubûne, insanın hasenatını, seyyiatını kiramül katibin melekleri yani yazanlara şöyle emreder. Üktübû lehu aftale mimmâ kâne ya'malu. Evet, demin bundan evvelki hadiste arz etmeye çalıştığımız şimdi metinde geldi. Çok ihlası bakın, dikkat edin, burada hep peygamber ölçülü. Değil, demin Abdülmümin dedi. Günahlarını yok eder dedi. Şimdi Abdülmüslim. Müslüman ne demek? Müslüman boyun eğen, hiç itiraz etmeyen demek. Hiç itiraz etmeyen, boyun eğen. Evet, Yunus Emre'nin haktan gelen şerbeti içtik elhamdülillah. Hiç sızlanmıyor. Hayrımızadır elhamdülillah. Böyle söylüyor. Ne güzel karşılıyor. Evet, böyle Allah'a teslim olmuş bir mümin için katipleri der ki daha evvel böyle prensip olarak her gün yaptıklarının daha iyisini yazın buna. İhlasına göre demin ben söylemiştim. İşte burada geldi. Aftalı mimma kâne ya'malu. Daha evvel sağlıklıyken yaptığının daha mükemmelini, sevabını verin. İzâ kâne tulkan. Evet, sağlıklı olduğu sırada yaptıklarından daha iyisini yazın. Hatta utlikahu. Evet. Ben onu kurtarıncaya kadar, yani iyileştirinceye kadar. Canın yakıyor ya, o yakınlığından dolayı devamlı sana ceza, o ceza karşılık demek Arapçada. Bizde Türkçe'de tam ters şey söylenir. Hastalık da cezadır. Yani bir yaptıklarına karşı sabredersen, doktora gitmekle beraber isyancı değilsin, sabretmişsin, kurtarıncaya kadar daha iyisini yazın. Yaptıklarından daha çoğunu yazın. Çünkü çok itiraz etmedi, çok huzurlu. Hep şükür diyor, şükür, şükür diyor. Nasılsın? Şükür. Her bir ağrılı acılı halbuki. Evet, o doktorun sözü şimdi yine söyleyeceğiz. Çok iyi oğlum, biliyoruz ki kesmiş ya herif karnını. Acımaz mı ya? Ama acı diyor desenini yazar. Doktor biliyor zaten acıdığını. Çok iyiyim oğlum, çok şükür, çok iyi bakıyorlar. Evet, böyle derse daha iyisini yazın buyurur. Daha iyisi. Müslüman böyle güzel adam olur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize haber veriyor.